Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Car Simulator 2021 videosuna hoş geldiniz. Ha, burada bir tane arkadan baktım mı BMW yani canavar bir 4x4, önden baktım mı da Audi arabamız var. Geçenlerde bir videoya yorum atmışlar. Honda Civic'miş de böyleymiş böyleymiş diyenlere sevgiler. Ne diyor? Süspansiyondan vurma sesi var. Gel kardeş. Çık abi yukarı bakayım. Kalk bir daha ya. Hemen abi bak. Hemen inceleme moduna alıyorsun. Tamam. Buradan başlıyorsun süspansiyon. Bak poyra yatağı var. Gördün mü? Poyra yatağı o. Tamam, onu buldum. Oo, rot başı da gitmiş. İki taneyi bulduk. Bu da yok. Bunda mı var? Gel bakayım. Bunda da yok herhalde. Bunda da yok. Bunda da yok. Arkadaşlar nereye bakacağız? Şuraya bak. Şeydedir büyük ihtimal ya. Dur bunu sökeyim bakayım. Aa, buldum seni. Amortisör takozunda var sıkıntı.
Bak abını görüyor musun? Dur, önce bir şunu çıkartayım abi. Sonra şuradan şunu bir çıkartalım. Aldık onu da böyle yatağını çıkart. Doğru mu? Şuraya gel. Şu Z rot başını çıkart. Alın çıkar ver bana. Parçaları ayır. Al takozu ver bana. Parçaları al. Şimdi ne diyoruz? Envanter, sipariş, sipariş. Bundan vardı ya. Rot başı da var bende. Amortisör üst yatağı var mı bende lan? Amort yazsak yokmuş. Alışveriş elektronik mağazası değil. Gel şuraya. Alışveriş listesinden amortisör üst yatağı. Al bakayım. Gel buraya. Koş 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 koş. Al bunu tak. Al bunu uzan buradan. O da tamam. Geç buraya. Tak bunu da. Sonra şurada unuttuk sanki. Teker nerede lan? Aa, rot başı takacağız. Al kardeş. Evet. Hacı abi. Hadi geçmiş olsun. Başka neyimiz var? Hemen çabuk çabuk yapabileceğimiz. Aa bak güzel. Gel. Yeni bir iş, bu ne diyor? Araç çalıştırılamaz. Seninki çok uzun ya. Abını bir alayım da abının egzozunu yaptırayım onu, dur. Geç. Geç yap. Şimdi neyin var abi senin? Arabadan yüksek sesler çıkıyor. Arabadan niye yüksek ses çıkar? Egzozu patlamıştır.
Ya da susturucun gitmiştir yani. Dur bakacağız şimdi. İnceleme modu. Egzozu bir incele. Allah Allah. Şu motora bir bakayım. Yani bu arabaya ses yaptıracak tek şey egzoz olması lazım. Benzin tankını geç. Egzoza baktık. Abi egzoza da baktık. Ona bakalım. Buldum seni. Gerçi buradan da görünüyormuş lan. Şu egzozu nasıl sökeriz? Ona böyle alındı güzel. Tak abi. Sonra ne diyor kardeş bu arabacı? Fren yağını, hidrolik yağını, ön cam suyunu, soğutucu suyunu. Gel baba. İn aşağı. Arabanın motoru pert ya. Al bunu da çek. Ha buraya bak. Kardeş gönül ister ki sana yapayım yenisini vereyim ama sende o kadar para yok. Şuradan şuraya.
Ya dayı bunları sen koyabilirsin. Beni niye çalıştırıyorsun? Gel şuraya şunu da al. Cam suyunu da ben dolduruyorum ya. Evet dayı. Senin iş tamam. Yallah. 500 lira mı? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.